Nerede bu Ali Baba'nın çiftliğindekiler? Aleyküm selam baba.
Herkese merhabalar değerli Kontrgerilla izleyicileri. Bu bölümümüzde geçen bölümde de bahsettiğimiz Daltonlar grubunun İstanbul yeraltı dünyasında nasıl adım adım büyüdüğünü anlatacağız. Öncelikle video serimizin anlam bütünlüğünün bozulmaması adına Daltonlar belgeselimizin ilk bölümünü izlemeniz gerektiğini belirtmeliyiz. Şimdi gelelim konuya. Zeytinburnu'ndan dünyaya açılan bu grup nasıl oldu da çakma Adidas eşofmanlardan lüks jipler ve gösterişli bir yaşama dönüştü? Gelin hep birlikte inceleyelim. Bugün konuşacağımız Daltonlar kimdir dediğinizi duyar gibiyim. Daltonlar grubu aktif olarak Beratcan Gökdemir, Fatih Gür, Ahmet Aydın, Agit, Kaya, Doğukan, rahmetli Emircan Yoldaş, rahmetli Ersu Büyüktunç ve Beratcan Gökdemir'in kardeşi Batıncan Gökdemir Daltonlar çetesi mensuplarıdır. Bugün detaylı olarak hepsini anlatmadan önce Beratcan Gökdemir'in Barış Boyun ile ilgili açıklamasında artık bir bağlarının kalmadığı söylenmektedir. Bu süreçte Barış Boyun'un Sedat Peker, Volkan Reçber gibi birçok isimle sulh etmesi sebebiyle olacaktır ki artık birlikte olmadıklarını söylemişlerdir. Gelin şimdi konunun devamına bakalım. Daltonlar grubu olarak bilinen grup aslında tek kişi tarafından kurulmuştur. Liderleri Can Zengin olduktan sonra yaptığı işler ile özendirdiği gençleri tek tek Daltonlar saflarına çekmiş ve bu grubu büyütmüştür. Grup yaptığı paralı tetikçilik ve yasa dışı faaliyetleri ile 10 milyon euro kadar büyük bir servete ulaşmıştır. Fakat ekibin bu derece büyümesindeki ana olay Dalton Can'ın Barış Boyun ile dostluk yapmaya başlamasıdır. Barış Boyun Gürcistan'da firari konumdayken tanıştığı Berat Can'ın iş bitirici olmasından etkilenmiş ve elindeki maddi imkanlarını Berat ile paylaşmıştır. Berat ise her ne kadar Barış Boyun ile yollarının ayrıldığını belirtse de tüm kamuoyu biliyor ki Barış Boyun'u Barış Boyun yapan Daltonlardır. Nasıl yani dediğinizi duyar gibiyim ama Emrah Ayverdi'nin deyimiyle demek gerekirse herkesin seceresi ortada. Barış Boyun, Daltonlar ile dostluk yapana kadar bu kadar büyük bir gruba değil, Ömer Hayyam, Beyoğlu, Tarlabaşı semtlerinde hırsızlık, uyuşturucu, çek senet gibi işlerle uğraşan basit bir gruba liderlik ediyordu. Ok Meydanı, Kasımpaşa semtlerinin sözü geçenlerinden Kemal Ürün ile kader birliği yapan Barış Boyun, daha sonra Kemal Ürün'ün kefaleti ile Can Daltonlar ile ticari ilişkilere girdikleri biliniyor.
Bu zamanlarda İstanbul'da söz sahibi olmak isteyen Barış Boyun, kendisini Sedat Şahin grubuna yamamış ve o ekibe ihanet ederek şu anda Sedat Peker ile sulh etmiş durumdadır. Daltonların lideri Can yaptığı açıklamada geçmişten dolayı isimler yan yana geçti yazsa da Daltonların Barış Boyun'un getirdiği işleri yaparak 100 katı bir büyüklüğe ulaştığı gerçeği ise gün gibi ortadadır. Kamuoyunda Barış Boyun'un yaptığı zannedilen ama failleri Daltonlardan olan eylemleri saymak gerekirse emniyette yapılan soruşturmada suç örgütünün dosyaya giren 8 cinayet dosyası şöyle sıralandı. 10-16 Nisan'da Yüksel Usta Hüseyin'in öldürülmesi, 08 Eylül'de Şişli'de Sırp çete lideri Jovan Vukotic'in öldürülmesi, 22 Eylül'de Beşiktaş'ta gece kulübü önünde Yasin Keskin'in öldürülmesi, 15 Ekim'de Bahçeli Evler'de Halil Güzel'in öldürülmesi, 20 Kasım'da Beyoğlu'nda Murat Fırat Canlı'nın öldürülmesi, 24 Aralık'ta Kağıthane'de çıkan çatışmada yoldan geçen olayla ilgisi olmayan Ramazan Arslan isimli Kur'an kursu hocasının öldürülmesi, 14 Ocak'ta Haliç Köprüsü'nde Cumali Aslan'ın öldürülmesi, 2 Şubat'ta Sarıyer Zekeriya Köy'de Ferhat Yeşilkaya'nın öldürülmesi, 14 Ağustos'ta Halil Ay'ın öldürülmesi. Evet, gördüğünüz üzere bu olayların içerisinden Daltonları çıkartırsanız Barış Boyun'u Barış Boyun yapanın Daltonlar olduğunu görmeniz de kolaylaşacaktır. Fakat Daltonlar da bu durumdan şikayetçi değiller. Bugün Barış Boyun'un durumu sallantıda olduğu için bir dostlukları kalmadığı söylense de hep birlikte İstanbul'un altını üstüne getirdikleri ve sayısız can yaktıkları herkes tarafından kabul edilen bir gerçek.